Kur'an yok, fıkıh yok, hadis yok, faiz var, bilmem ne var, o var, bu var ama kalbim temiz. Bir hadis duymuşlar ya, Allah kalplere bakacak diye, oradan paçayı yırtar mıyız diye umut ediyorlar ama herkes avucunu yalar. İşte cehennemliklere sorulduklarında namazın önemini söylüyorum size. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi sakara kim soktu bu ateşli cehenneme? Ne soktu yani sizi böyle, ne oldu da siz bu cehenneme girdiniz dediklerinde ayet diyor ki قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik. Yarın hepimiz kabrimizden kalkıp mahşer alanına götürüldüğümüzde gözlerimiz Resulullah Aleyhisselam'ı arayacak. Bize şefaat edecek mi acaba diye. Ama beş vakit namazımız yokken nasıl biz şefaat ya Resulallah diyebileceğiz? Hani şimdi şefaati inkar ediyorlar ya. Efendimiz Aleyhisselam